Şirin abla, ne zaman gelecekler?
Nereden bileyim ben?
Onlar sarı taksiye mi binerler?
Hastaneden ev kaç para tutar senin haberin var mı? Babamın cebinde üç kişilik minibüs parası anca çıkar.
Ne bileyim ben. Herkes sarı taksiye biniyor.
Akıllım. Onlar zengin de ondan. Alo?
Canım Şebnem ben.
Nasılsınız?
Ya ben iyiyim de arkadaşlar ulaşamıyormuş sana.
Hangi arkadaşlar?
E hangi arkadaşlar olacak? Hani Levent Bey'in evine seni götüren bir hanımefendi vardı ya. İşte o. E arıyormuş arıyormuş ulaşamıyormuş sana. Açmıyor musun telefonlarını?
Yani açmam tabii ki. Hayat'ın nikahından beni apar topar götürdüler. Sonra da evde on saat bekledim ben eşek gibi.
Şişt, çok ayıp Şirin. Bu kadar fevri davranma lütfen.
Fevri ne demek?
Yani sinirli. Bak eğer bu kadar sinirli olursan çok şey kaybedersin Şirin. Ona göre. Bu arada Levent Bey seni görmek istiyor.
Yine mi?
Bence bu fırsatı kaçırmamalısın. Levent Bey gibi bir adam. Sana fırsatlar sunabilecek çapta bir adam. Bugün gelebilir misin?
Yani bugün olmaz.
Yarın?
Yarın olabilir.
Peki tamam o zaman. Ben yarın gelir alırım seni.
Bay bay.
Görüşürüz, bay bay. Yarın geliyor.
Şahane.
Hayır, anlayamadığım bir şey var. Etrafta bu kadar kız varken. Niye bu?
Bari bunu sen sorma Şebnem. Gözü açılmadık sığırcık yavrularını oldum olası sevmişimdir.
<laughs> E peki şöyle sorayım Levent Bey. Etrafta bu kadar gözü açılmamış sığırcık yavruları varken niye bu kız?
İnsanın başına bela olmayacak cinsten kimsesiz birini bulmak çok zor Şebnem. Hem de çok zor. Şimdi anladın mı?
Anladım. Anladım da bunun bir ailesi var. Kimsesiz değil.
Aman ne aile. Anlattıklarına bakılırsa tabii.
Senin gibi bir adamın böyle zavallı bir kızın peşinden koşması gerçekten çok tuhaf.
Bunlar insanların zevkleridir Şebnem. Arkadaşlarım var. Golf oynuyorlar. Küçücük topun peşinde koşturup yoruluyorlar. Arkadaşlarım var, kumar oynuyorlar. Kimileri yelkenlerini şişirecek bir rüzgar bekliyor. At sahibi olanlar var. Sırf zevk için bahse giriyorlar.
<laughs> Bu da benim oyunum.
Geçebilirsin.
Evde kimse yok mu?
Bir şey içmek ister misin?
Yok. Mersi.
Hafif bir şey iç istersen. Bir gin tonik ya da kırmızı şarap. Rahatlarsın.
Yok yok. Yani ben o kadar çok rahatım ki çok mersi. Levent Bey nerede?
Gelir birazdan. Buyurun Levent Bey. Evet. Tabii yanımda. Anlıyorum. Peki efendim. Yo yo, hiçbir şüpheniz olmasın tabii. Size de Levent Bey. Hadi toparlan, gidiyoruz.
Nereye?
Levent Bey gelmeyecek, bir işi çıkmış.
Yani sizin bu yaptığınız o kadar ayıp ki. Benim onca işim varken ben onları bırakıp geliyorum. Neymiş Levent Bey'in işi çıkmış gelmeyecekmiş. He oldu.
Hadi yürü varoşun Dilberi, uzatma.
Ne dedin ne dedin?
Ne o? Gücüne mi gitti yoksa?
Siz beni bir daha buraya çağırırsınız. Ben de gelirim.
Şirin abla ben acıktım.
Ne yapayım Lavin?
Bana yumurta kırabilir misin?
Kıramam. Git peynir ekmek ye.
Evde peynir yok ki.
Öf Lavin ya. O zaman git elinin körünü ye.